Herkese merhabalar. Tosfed'in düzenlediği Dijital Pist Şampiyonası'nın dün akşam koşulan ilk ayağının videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda benim gözümden yarışın nasıl geçtiğine birlikte bakacağız. Bu yarış inişli çıkışlı bir yarış oldu benim için. Maalesef sıralama turları ve ilk yarış benim için iyi başlamamıştı. Onlara daha sonra geleceğiz. Ancak şu anda yapılan ikinci yarıştayız. Ters grid yarışındayız. İlk yarışı dokuzuncu bitirdiğimiz için bu yarışa altıncı sıradan başlama hakkını kazanmıştık. Ters grid uygulaması yapıldığı için. Önümüzde şu anda beş pilot var ve bu yarışı sizler de izlediyseniz e, az çok biliyorsunuzdur. altıncı sıradan başladığımız bu yarışta galibiyeti almayı başaracağız. Ancak öncesinde e, birazcık Red Bull Ring'den bahsedelim. E, oldukça karakteristik bir pist. E, uzun düzlüklerin olduğu, aynı zamanda sert frenleme noktalarının da bulunduğu ve ikinci, üçüncü sektöründe e, oldukça e, dar virajlardan oluştuğu bir pist burası. E, tabii ki düzlükler ve ağır frenleme noktaları demek e, geçiş fırsatlarının oluşması demek. Ancak e, şu anda özellikle gördüğümüz kısımda e, rakiplerinizi geçerken çok dikkatli olmalısınız. Çünkü hiçbir kaçış alanı yok. Orada yaptığınız ufak bir temas rakibinizin yarışını alt üst etmenize sebep olabilir. Dolayısıyla e, atak yapmanın mümkün olduğu ancak e, atak yapacağınız noktaları e, dikkatli seçmeniz gereken bir pisti burası. Şu anda e, altıncı sıradayız gördüğünüz gibi. İlk turu yavaş yavaş tamamlıyoruz. E, bu yarışta maalesef yakıt ve lastik stratejisi adına pek bir şey olmayacak ancak e, ilerleyen yarışlarda bunların da e, etken olarak devreye girdiklerini göreceksiniz. E, şimdi ilk turu tamamladık. Önümüzde Ozi ismiyle yarışan Oğuzhan var. E, siyah aracıyla görüyoruz. Siyah beyaz temalı bir aracı vardı. Onun önündeki pilotlar şu anda yavaş yavaş mücadeleye başlamış gibi gözüküyorlar. Birinci ve ikinci yan yana, üçüncü ve dördüncü de yan yana. E, bunu e, birçok kez e, kendi Formula bir kariyer videolarımda söylüyordum. Rakiplerimizin birbirleriyle mücadele etmelerinden her zaman e, bir şey çıkartma şansımız olacağını. Şimdi de öyle yapıyoruz. Olabildiğince sakin kalmaya çalışıyoruz. Önümüzü boş tutmaya çalışıyoruz. Oğuzhan'ın biraz sağ sol yaptığını gördük. E, hatasız bir şekilde frenleme noktamızı tutturuyoruz ve e, şimdilik arkalarından gitmeye devam edeceğiz. Burada maalesef bir atak fırsatı doğuramadık. Bu arada yedinci sırada Huzeyfe hemen arkamızda, e, frenlemede bize oldukça yaklaştı. E, şu anda aracımızdaki geri görüş kamerasından görüyorsunuz, bir anlığına devreye girdi.
Derken çok geç bir fren yaptı. Gerçekten aracını orada durdurması mümkün değildi ve e, G T T Y S C T R isimli yarışmacıya çarparak ancak aracını durdurmayı başardı ve hem beni hem de onu geçti ancak e, bu atağı dolayısıyla daha sonrasında bir ceza alacak diye biliyorum. E, dolayısıyla ataklarımızı yaparken dikkat etmemiz gerekiyordu. Bir kez daha birisine daha çarptı. Onu dışarıya doğru ittirdi. Bu kez bu e, çarpışmadan e, biz fayda almayı başardık. Onlar birbirlerini dışarı doğru ittirmişlerken daha iyi bir momentumla geldik ve hem Huzeyfe'yi hem de çarptığı diğer aracı geride bırakmayı başardık ve altıncı sırada başladığımız yarışta hiçbir atak hamlesi yapmamıza gerek kalmadan dördüncü sıraya kadar yükseldik. Şimdi e, bu yaptığımız, e, bu kazandığımız iki pozisyonu nasıl kazandık birlikte görelim. Farklı açılardan e, bu tekrarları izleme şansımız olacak. Huzeyfe hemen önümüzde gördüğünüz gibi çok geç bir fren yaptı. E, sarı aracı dışarı doğru ittirdi. Biz burada daha iyi bir momentum taşıyarak geldiğimiz için her ne kadar yan yana ve eşit kuvvetlerde araçlara sahip olsak da e, daha iyi bir momentumla geldiğimiz için düzlük sonuna yaklaştığımızda Huzeyfe'yi geride bırakmayı başardık ve dördüncü sıraya çıktık. E, tabii ki bunu yaparken e, sadece iki sıra kazanmak değil, aynı zamanda bunu temiz bir şekilde yaptık. Ne kendimizi ne de rakiplerimizi tehlikeye düşürmeden oldukça güzel iki sıra kazanmayı başardık ve şimdi dördüncü sıradayız. Bir kez daha önümüzdeki pilotların yan yana bu viraja girdiklerini görüyorsunuz. Buradan bir şey çıkartabilecek miyiz diye şöyle bir baktım ancak şimdilik arkada e, onları takibe devam edeceğiz. Hala yan yanalar. Bu arada geri görüş kameramızdan ve e, sağ üst taraftaki küçük pist haritasından arkamızdaki pilotların oldukça geriye düştüklerini görüyoruz. Bu da tabii ki bizim için bir avantaj. Virajlara gelirken sadece önümüzü kontrol etmemiz yeterli oluyor. Arkadan bir atak yiyip yemeyeceğimize bakmamıza gerek olmadan daha rahat bir sürüş, daha rahat bir sürüş şu anda çıkartma şansımız oluyor. Ee, bu arada Oğuzhan Süleyman T R'yi geride bıraktı ve ikinci sıraya yükseldi. Biz de arkalarından arayı açmadan dikkatli bir şekilde onları takip ediyoruz. Ee, bu pistte oynayanlar bilecektir, ee, izleyenler de görmüşlerdir. Penaltı almak da aşırı kolay. Ancak bu yarışı hiçbir penaltı almadan oldukça temiz bir sürüşle bitirdiğimi şimdiden söylemek istiyorum. E, bu arada Gran Turismo oynayanlar bunu da e, büyük ihtimalle bileceklerdir. Oyunda rakibinizin e, rüzgar koridorunda gittiğinizde çok büyük avantaj kazanıyorsunuz. Bu rüzgar koridorundan faydalanabilmek için e, rakibinizle aradaki farkın bir buçuk saniyeden daha az olması gerekiyor. Rakibiniz sizin için havayı inceltirken siz daha incelmiş havada daha az sürtünmeyle daha hızlı gidebiliyorsunuz. Dolayısıyla rakiplerimizi şu anda bir buçuk saniye geriden takip etmemiz bizim için yeterli.
Ve bu mesafeyi şu anda koruyoruz. E, Süleyman T R ile Oğuzhan bir kez daha burada mücadele edecek gibi gözüküyorlar. Süleyman içeriye doğru kendini soktu. Oğuzhan ona yer bırakmak zorunda kaldı. Biz daha ideal bir çizgiyle döndük. Viraj çıkışında daha iyi bir traction yakaladık. Bu viraj çıkışında, e, yarış boyunca dikkat etmiştim. E, rakiplerimizden daha iyi bir traction sağlamayı başarıyorduk ve şu anda düzlükte yan yana geliyoruz. Bir sonraki sert frenajda, e, iç çizgi bizde olacak. Ancak, e, burada rakibimize, e, dışarıda yer, yerde bırakarak rahat bir şekilde, e, üçüncülüğe yükseliyoruz. Burada eğer ki aracımızı dışarı açarsak Oğuzhan'ı pist dışına ittirmiş olacaktık. Hem onun yarışını mahvedebilirdik hem de, e, kendimiz de bir ceza almakla karşı karşıya kalabilirdik. Şimdi, e, atağımızı bir kez daha izleyelim farklı bir açıdan. Gördüğünüz gibi burada yeşil araç, e, siyah araca içeriden atak yapıyor. Dolayısıyla, e, siyah araç ideal çizgiyle dönemiyor. Daha iyi bir, e, çizgiyle dönüyoruz ve daha erken hızlanmaya başlayabiliyoruz. Bir kez daha, e, denk araçlarla, e, yarışmamıza rağmen düzlükte daha iyi bir hız, e, sahibi olma şansını böylelikle kazanmış oluyoruz. Şu anda hemen yanımızda gördüğünüz gibi ancak viraja gelirken iç çizgiyi kullanıyoruz ve viraj çıkışında da aracımızı dışarı savurmadan oldukça temiz bir atakla Oğuzhan'ı burada geride bırakarak üçüncü sıraya yükselmiş oluyoruz. altıncı sırada başlamıştık hatırlayacaksınız yarışa ve, e, bu yarıştığımız isimlerin hiçbirisi yavaş değil. Bu isimler, e, Türkiye'nin en hızlı on dört isminden, e, birisi olmuş pilotlar. E, hepsi hızlı. Dolayısıyla, e, hiç kimseden çok hızlı veya çok yavaş değilsiniz, e, bu pistteyseniz. Ancak yarış temposu olarak birazcık daha şu anda kendimi kuvvetli görüyordum bu, e, dörtlü grupta. Dolayısıyla şimdi, e, arkadan Oğuzhan'la mücadele etmekten kaçınarak, e, Süleyman'a atak yapmaya çalışacağız. Süleyman'ın önünde de bir diğer, e, sarı araçla G T T Y, e, nickli pilotu görüyoruz. Şimdi sakin bir şekilde rakiplerimizi arkadan takip edeceğiz. Bakalım bir kez daha mücadele edecekler mi? Bu virajda gördüğünüz gibi çok daha hızlıydık. Arkadan, e, Süleyman'a birazcık dokunduk. E, bizden, e, virajda çok daha az hız taşıyordu. Dolayısıyla şu anda, e, virajlarda daha iyi hız taşıdığımızı ve viraj çıkışlarında daha erken gaza oturabildiğimizi görüyoruz. Bakalım bu iki ismi geride bırakıp, e, liderliği alabilecek miyiz diye sürekli şu anda kafamda düşündüğüm şey buydu. Ancak, e, kaza yapmaktan da çok korkuyordum açıkçası. Çünkü ilk yarışımızda maalesef istemediğimiz bir olay yaşanmıştı. Aynısının ikinci yarışta da üst üste yaşanmasını istemiyordum. Ve tabii ki şampiyonanın açılış yarışı olduğu için bu yarış, e, iyi bir izlenim de bırakmak istiyordum. Hem izleyenlerde hem de, e, rakiplerimizin gözünde. Dolayısıyla çok dikkatli bir şekilde bu iki ismi hızlıca geride bırakıp, e, liderliği almak şu andaki hedefimdi. Gördüğünüz gibi bu, e, kısımdaki virajlarda da rakiplerimize çok yakınız. Ön tarafta sarı aracın birazcık daha zorlandığını görüyoruz bu noktada. E, Süleyman da ön tarafa çok yakın durumda. Arkada Oğuzhan birazcık geride kalmış durumda ancak o da rüzgar koridoru mesafesinden şu anda kopmuş değil. Dolayısıyla o da hala, e, rahat bir şekilde dördüncülüğünü sürdürüyor. Onun arkasında küçük haritadan gördüğüm kadarıyla, e, biraz gruplar olmuş, oluşmuş durumda.
Bu tabii ki bizim için avantaj demektir. Böylece arkadan gelecek olan diğer pilotlarla mücadele etmemize gerek kalmayacak. Burada Süleyman'ın viraj çıkışında birazcık hata yaptığını gördük. Bu bize biraz ekstra hız getirecek ancak ilk virajda atak yapmak çok çok riskliydi. Dolayısıyla burada birazcık burnumuzu içeriye doğru gösteriyoruz. Rakibimizi tedirgin etmek için ancak geçmek amacımız yoktu bu noktada. Şimdi ikinci düzlüğe çıktık. Bu noktada birçok kez atakların yapıldığını gördük. Bir kez daha şu anda Süleyman ön taraftaki sarı araca çok yakın. Onların birbirleriyle mücadele edeceklerini hissettiğim anda içeriye doğru giriyorum. Gördüğünüz gibi şu anda ikisi de fren noktalarını kaçırmış durumda. İdeal çizgiyle dönüyoruz. Erken bir şekilde hızlanıyoruz ve bir virajda birbirleriyle mücadele eden iki rakibimizi birden geride bırakıyoruz ve yarışın liderliğine yükselmiş oluyoruz. Çok çok kötü başlayan ilk yarışın ardından ikinci yarışta kendimizi bulmuş durumdayız. Şu anda iki rakibimizi birden geride bıraktık ve üçüncülükten birinciliğe sıçramış olduk. Şimdi tekrar izleyeceğiz atağı birkaç farklı açıdan. E, yavaş çekimde izliyoruz. Gördüğünüz gibi e, Süleyman'ın biraz pist dışına bile çıktığını görüyoruz. Bu tabii ki onlara e, ideal frenlemeyi sağlamıyor. Biz olabildiğince geniş bir açıda dönmek için pistin en dışına kadar çıkıyoruz. Erken bir fren yapıyoruz. Bu bize erken hızlanma şansını veriyor. Rakiplerimize e, her ne kadar pistin dışına çıkmış olsalar bile e, pistin e, kenarında bir araçlık yer bırakmayı da ihmal etmeden çok temiz bir atakla gerçekten iki rakibimizi de geride bırakıyoruz. Bu atağı yarış esnasında yaptığımda gerçekten inanamıyordum. Üçüncülükten birinciliğe bu kadar güzel bir atakla çıkacağımı düşünmemiştim. Şu anda gördüğünüz gibi aracımızla selektör yapıyoruz. Belki yayında görünme ihtimaline karşı izleyicilerimize selam çakıyoruz ve ardından ilk sıradaki yerimizde şimdi yarışa devam edeceğiz. Bu noktadan sonra e, üst üste ilk birkaç tur çok iyi turlar atmaya çalıştım. E, rakiplerimizle o söylediğim bir buçuk saniyelik farkı açtıktan sonra e, daha sakin gitme şansını elde edebilmek için üst üste hızlı turlar atmakta amacım. Şu anda e, araç üstü kameramızdan, geri görüş kameramızdan rakiplerimizin e, bir anda geriye düştüklerini görüyorsunuz. E, küçük haritadan da şu anda takip edebilirsiniz. Bir sonraki tura geldiğimizde aradaki farkı bir saniyenin üzerine çıkarttık. Ancak e, şu anda hala ufak bir rüzgar koridoru avantajları var. Bir sonraki tura geldiğimizde aradaki farkı birazcık daha arttırdık. Kendimizin en hızlı turunu da geliştirerek dokuzuncu tura giriyoruz. onuncu tura geldik. Aradaki farkı biraz daha açtık ve bu noktadan sonra artık e, dikkatli bir şekilde e, yarışın sonuna kadar kazasız gelmekte amacım. Öyle de yapıyoruz. Hamilton moduyla gerçekten altıncı turdan itibaren önde rahat bir şekilde tempomuzu koruyarak yarışı tamamlıyoruz ve yarış sonunda da bir kez daha izleyenlere selamımızı çakıyoruz. Sağ sol yaparak damalı bayrağı ilk geçen isim olmayı böylelikle başarıyoruz. Bu yarış galibiyeti bize tam on beş puan kazandıracak.
Ve bir önceki yarıştan aldığımız, e, diğer puanlarla toplandığında genel klasmanda kaçıncı sırada olduğumuzu göreceğiz. E, bu tabloyu merak ediyorsanız hemen videonun sonuna atlayarak, e, puan durumunu da görebilirsiniz. Böylelikle ilk yarışımızı geride bıraktık. Daha doğrusu ters grid yarışını. Şimdi ilk yarıştayız. İlk yarışta, e, maalesef sıralama turlarında, e, kendime, e, oluşturduğum biraz fazla baskı vardı ve, e, istediğim, e, tur derecesini elde edemedim. bir yirmi yedi nokta sekiz küsur yaptım yanlış hatırlamıyorsam, ancak, e, antrenman turlarında kendi başıma yaptığım turlarda bir yirmi yedi nokta dörtleri yapabiliyordum. E, dolayısıyla bu benim hatam oldu. E, sıralama turlarında güzel performans gösteremedikten sonra maalesef güzel bir start da alamadım. E, startta aracın, e, motorunu biraz boğdum. Daha fazla gaz vermem gerekiyordu. Dolayısıyla birazcık daha geride kaldık. Huzeyfe orada bize, e, birazcık çarptı. İkinci yarışta da, e, oldukça agresif olduğunu görmüştük Huzeyfe'nin. Neyse ki kaza yapmadan bu noktaya kadar gelmiş durumdayız. Şu anda dokuzuncu sıradayız. Bu arada unutmayın ki bu ilk yarış ve ilk tur. Dolayısıyla herkes çok heyecanlı. E, ben de çok heyecanlıyım tabii ki. Şimdi, e, ikinci virajı geride bırakıyoruz. E, bu noktaya kadar herhangi bir kaza olmadı. Rakibimize dışarıda yer bırakmayı bir kez daha ihmal etmiyoruz. Şu anda kırmızı aracıyla Ali Dinç'in hemen yanımızda, e, olduğunu görüyoruz. Ancak viraj çıkışında arkamıza düşmüş durumda. sekizinci sıradayız şu anda. Frenlemeye geliyoruz. Şu anda bir sıkıntı yok gibi ancak, e, geri görüş kamerasından görebildiyseniz Ali Dinç çok geç bir şekilde içeri dalmaya karar verdi. Birinci bir kez dokundu. Ardından bir kez daha dokundu ve aracımızı, e, körblerin hemen dışındaki yeşil halı flex noktaya, e, çıkmasına sebep oldu. O noktada maalesef sıfır, e, yol tutuş vardı ve spin atarak, e, gördüğünüz gibi yarışın sonunculuğuna kadar geriledik. Küçük haritadan bakarsanız önümüzdeki pilotlarla nereden baksanız, e, şu anda yedi sekiz saniye var. Liderle ise aramızda en azından on altı on yedi saniye fark oluşmuş durumda. Tabii ki lastiklerimiz de, e, pist dışına çıktığımız için kirlendi. E, dört beş, e, viraj boyunca kirli lastiklerle istediğimiz hızı da taşıyamayacağız. Yani, e, zaman kaybetmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi aracımız önden kaymaya devam ediyor şu anda. Ancak, e, yarışımıza devam etmek zorundayız. Bu arada bir kişinin, e, pist dışında olduğunu gördük. Onu geride bıraktık. Ardından start finish düzlüğünde bir kişinin yavaş gittiğini görüyoruz. Bundan da faydalanarak on ikinci sıraya yükseldik ve, e, sonuncu sıraya kadar gerilemiştik. İki pozisyon kazandık. E, bu noktada düşünmeye çalıştığım tek şey, e, sakin olmak ve, e, ne olursa olsun ilk ona girebilmekti. sıfır puanla yarış tamamlamak istemiyordum. İlk onda, ilk ona girdikten sonra kaçıncı olursam olayım, e, bu yarışı bitirdiğimde mutlu olacaktım ve, e, tabii ki bu on yarışlık bir maraton. Dolayısıyla, e, bir kaza yaptık diye moralimizi çok, moralimizi çok bozmamamız gerektiğini biliyordum. E, beşinci tura atladık şu anda. Yavaş yavaş rakiplerimize yaklaşıyoruz. Gördüğünüz gibi ön tarafta yavaş yavaş görünmeye başladılar.
Bir sonraki tura geliyoruz. Aradaki farkı biraz daha kapattık. altıncı tur bitiyor ve yedinci tura giriyoruz. Önümüzde üç dört turluk bir süre var. Ee, önümüzde şu an iki pilotun birbirleriyle, e, oldukça yakın olduğunu görüyoruz. Onların ilerisinde birazcık ara açılmış durumda. E, dolayısıyla şu an on birinci sırada olduğumuzu düşünürsek onunculuk veya da dokuzunculuk bizim için mümkün gözüküyor. E, bu arada, e, karıştığımız kazanın ayrıntılı her açıdan videosunu daha sonra, e, farklı bir videoda yükleyeceğim. Oradan siz de kendi fikrinizi, e, belirtebilirsiniz. O kazaya maalesef bir ceza çıkmadı ancak, e, önemli değil. Yapan kişinin bilerek yaptığını düşünmüyorum ancak, e, bizim yarışımız tabii ki mahvolmuş oldu. Şimdi bu yarışa odaklanalım. E, sekizinci tur bitiyor ve dokuzuncu tura giriyoruz. Önümüzde iki tur kalmış durumda. E, ön tarafta Süleyman T R'nin çok fazla cezası olduğunu görüyorum. Dolayısıyla şu anda, e, en çok odaklandığım şey, e, önümüzdeki Oğuzhan'ı geride bırakmak. E, bizim ise sıfır nokta iki saniyelik bir cezamız var. Dolayısıyla, e, bize çok fazla sorun çıkartmayacak. Eğer ki Oğuzhan'ı geride bırakabilirsek, e, dokuzuncu sıradaki, e, rakibimizin de penaltılarını çekmesiyle beraber, e, dokuzuncu sıraya yükselme şansımız olduğunu biliyorum. Dolayısıyla şu anda tek hedefim Oğuzhan'ı, e, geride bırakmak bu kalan bir buçuk turda. E, bunu yapmak için şu anda çok çok yakınız. E, tabii ki önümüz boş turlar attığımız için, e, lastiklerimizi birazcık daha fazla koruma fırsatı bulduk. E, zannediyorum ki daha doğrusu o anda tahminlerime göre Oğuzhan'ın birazcık daha, e, lastik aşınmasının fazla olduğu yönündeydi ve gerçekten de yarış sonrasında kontrol ettiğimde Oğuzhan'ın daha fazla, e, lastik aşınmasına sahip olduğunu gördüm. Dolayısıyla şimdi, e, son tura girerken artık, e, iki tane önümüzde güzel geçiş, e, imkanı olduğunu biliyorum. Bunlardan birisini mutlaka kullanmak niyetindeydim. Zaten kaza yaptığım için çok fazla kaybedecek bir şeyim olmadığını biliyordum. Rakibime saygısızlık yapmadan olabildiğince iyi bir şekilde atak yapmaya hazırlanıyorum. Bu arada şu anda Süleyman T R'nin aracındayız. iki nokta bir saniyelik bir cezası olduğunu görüyorsunuz. O şu anda frenleme noktasına gelirken kenara çekilecek ve, e, bu cezasını çekiyor. Bu sayede, e, Süleyman T R'yi geride bıraktık ve onuncu sıraya çıktık. Hedefimiz buydu. İlk ona girmek son sıraya kadar düştükten sonra ve en azından bir puan almaktı. Şimdi Oğuzhan'ın rüzgar koridorundayız. E, son yarış. Lastiklerimizin daha iyi olduğunu biliyoruz. Bu bize, e, daha iyi bir frenleme şansı verecek. İçeriye doğru giriyoruz. Geç fren yapıyoruz. Oğuzhan bize içeride yer bırakıyor gerçekten oldukça centilmen bir şekilde. Biz de bu centilmenliği ona, e, aynı şekilde iade ediyoruz ve dışarıda bir araçlık yer bırakarak, e, ona kaza yapma ihtimali doğurmadan Oğuzhan'ı çok temiz bir şekilde geride bıraktık. İlk turda bizim karıştığımız kazayı hatırlarsanız birebir aynı pozisyondu ve biz burada rakibimizin, e, yarışını, e, mahvetmeden, e, bir pozisyon kazanmayı başardık.
Şimdi isterseniz bir kez daha izleyelim. Dışarıdan gördüğünüz gibi Oğuzhan'ın rüzgar koridorundayız. Daha taze lastiklerimiz var. Bu bize daha iyi bir frenleme ihtimali doğuruyor. Geç fren yapıyoruz. İçeriden geldiğimizi açıkça belirtiyoruz. Oğuzhan da içeride bir araçlık yer bırakmayı ihmal etmiyor. Biz de aynı şekilde ona dışarıda bir araçlık yer bırakıyoruz ve oldukça temiz bir şekilde Oğuzhan'da geçiyoruz ve sonuncu sıraya kadar düştüğümüz, belki on saniye kadar geriye düştüğümüz yarışta rakiplerimizi yakalamayı ve iki puan alacak sıraya dokuzunculuğa çıkmayı başarıyoruz. E, tabii ki bu noktada biraz karamsardım. E, yine de bir sonraki yarışta e, bir on dakikalık ara vardı. Bu arada e, biraz hava aldım, e, kendimi sakinleştirdim ve e, bunun on yarışlık bir turnuva olduğunu kendime hatırlatarak e, tekrar sıfırlanmış bir e, kafa yapısıyla ikinci yarışa başladım ve o yarışı kazanmayı başardım bildiğiniz gibi. Şimdi e, puan tablosuna şöyle bir bakalım. Birinci sırada Sefa Batuhan Bilgin'i görüyoruz. E, G T T Y Batu ismiyle yarışıyor. E, tabii ki bu nicklerin e, isimlerden farklı olması hem anlatanlar için hem de ben burada anlatırken biraz zorluk oluyor. Ancak e, sanıyorum ki turnuva ilerledikçe bunlara alışacağız. E, Sefa Batuhan Bilgin birinci sırada. İkinci sırada Aytaç var. Aytaç ilk yarışı kazanmıştı. Elemeleri de ilk sırada tamamlamıştı. Hatırlayacaksınız, o da e, gerçekten hızlı bir yarışmacı. Üçüncü sırada Özcan Yılmaz'ı görüyoruz. Özcan Yılmaz ilk yarışı üçüncü sırada bitirip e, ikinci yarışı da zannediyorum ki altıncı sırada ya da beşinci sırada noktalandırmış. E, tabii ki e, bu yarışlarda pole pozisyonunu alırsanız ekstra bir puan kazanıyorsunuz ve e, yarışın en hızlı turunu da e, yarış sonunda siz yaptıysanız ekstra iki puan alıyorsunuz. Bu iki yarışında en hızlı turunu Batuhan Bilgin e, yapmıştı. Bu ona ekstra dört puan getirdi. Yani normal şartlarda on yedi puanla bizimle aynı puanda olacakken yirmi bir puanla şu anda tablonun en üstünde olduğunu görüyoruz. Yani e, sadece yarışları kazanmak e, size şampiyonluğu getirecek diye bir şey yok. E, istikrarlı olarak, e, sürekli olarak ön taraflara e, yakın olmak ve mümkünse bu ekstra puanları toplamak e, çok çok e, önemli olacak diye düşünüyorum. Dördüncü sırada biz varız. İlk yarışta sadece iki puan almamıza rağmen ikinci yarışı kazanarak kendimizi üst sıralara çıkartmayı başardık. on yedi puanla dördüncüyüz. Ee, bir diğer on yedi puanlı yarışmacı Hüseyin Togaçar. O da e, bizimle birlikte on yedi puanı paylaşıyor. Ondan sonra aramızda e, diğer yarışmacılarla büyük bir fark görüyoruz. İlk dört, ilk beş ismin arasında sadece dört puan varken altıncı isimle aramızda e, yedi puan açılmış durumda.
Fakat tabii ki on yarışlık ve daha doğrusu on ayaklık ve toplamda e, ters grid yarışlarıyla beraber yirmi yarışın yapılacağını düşünürsek e, bu puan farkları hiçbir şey değil. E, bu yarışı sıfır puanla kazanmış birisi de bu yarışın, e, bu şampiyonanın e, birinciliğini kazanma şansına hala sahip. Dolayısıyla istikrarlı sürmek, e, olabildiğince kazalardan kaçınmak ve e, mümkünse hızlı turları almaya, başarı almayı başararak yarışları tamamlamaya çalışacağız. E, umarım e, bu videoyu beğenmişsinizdir. E, şampiyonayı takip ediyorsunuzdur umarım. E, sizlerin bu şampiyonayı takip etmeleri sadece benim kanalımdan değil, yayınlar esnasında bu yayınlara katılmanız, e, yayınları beğenmeniz, e, yayınlar esnasında yorumlar yapmanız çok önemli. Çünkü bildiğiniz gibi bu e, Türkiye'de ilk kez yapılan bir şey. E, dünyada e, farklı e-spor yarışmaları yapılıyor e, yarış simülasyonları üzerinde. Ancak bizim ülkemizde e, bunlar e, çok yeni başlıyor şu anda. E, Gran Turismo yüzde yüz simülasyon bir e, yarış oyunu olmasa da e, yakın diyebiliriz. yüzde altmış, yüzde yetmiş simülasyon e, olarak e, görüyorum ben Gran Turismo'yu. Dolayısıyla bu yarışmaya e, destek vermeniz çok önemli. E, lütfen siz de yarışmanın e, resmi yayıncılarının sayfalarını takip edin. E, mümkünse paylaşın bu yayınları arkadaşlarınıza. Eğer haberi olmayan, motor sporlarını seven arkadaşlarınız varsa onlara bu e, yayınları tavsiye etmeyi unutmayın. E, çünkü bu şekilde e, bu istatistikleri yükseltirsek Red Bull gibi sponsorların e, hatta çok daha fazlasının e, bu yarışmalara çekilmesini sağlayabiliriz ve e, sizin de oynadığınız oyunlarda, iRacing'de, Formula bir oyunlarında ve diğer simülasyon oyunlarda, Assetto Corsa gibi e, daha fazla e, resmi etkinliklerin düzenlenmesi de mümkün olabilir. Bu videodan bu kadardı. E, bu yarışla ilgili farklı videolarım da gelecek. E, bildiğiniz gibi e, ilk yarışta karıştığımız kazanın e, her açıdan görüntülerini koyacağım. E, onu da bu arada söylemek istiyorum. E, kazaya karıştığım isim Ali Dinç'ti. E, kendisi aynı zamanda gerçek bir yarışçı. Dolayısıyla hani bunu bilerek yaptığını kesinlikle düşünmüyorum. Ancak başımızdan geçen bu aksiyonu da sizlerle paylaşmak istiyorum ve sizlerin de görüşlerini almak istiyorum. Bu videodan bu kadardı. E, aşağıda yorumlarda sizlerden görüşlerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler ve iyi eğlenceler.